Evet, alt, e, yedi sıramızı düz ördükten sonra bakın şuradan bir sayalım. iki, dört, altı ve yedi. yedi sıra e, düz işaret ipime geldim. Şimdi bu noktadan sonra e, kapatma işlemine başlıyoruz. altı tek, bir azalt yapıyorum. altı tek, bir azalt. Bu sıramı işaret ipime kadar bu şekilde tamamlıyorum. Evet, altı tek bir azalt sıramı bitirdim. İşaret ipime geldim. Bu noktadan sonra şöyle söylüyorum. Kafa yapımlarında bunu daha önce de tariflerini vermiştim. Bütün amigurumi kafalarında olduğu gibi kapatma işlemi birer birer iner. altı tek bir azalt yaptık. Şimdi beş tek bir azalt, dört tek bir azalt, üç tek bir azalt, iki tek bir azalt, bir tek bir azalt şeklinde kafa kapanana kadar bu işlemi sürdüreceğim her sırada. Bunu bu şekilde örelim ama onu kapatma işlemini yapmadan önce belli bir miktara geldiğiniz zaman kafanın içindeki elyafı doldurun lütfen. Çünkü az bir yer kaldığında ya da kapandığında bir daha elyafını içine koyamay- koyamayız. Bakın ben şöyle gösteriyorum. Artık bundan sonrasında gözler, ağız, bunlar tamamen işleme olacak. Ee, şöyle gösteriyorum. Kaba taslak tosbik e, ortaya çıktı. Benim tosbiğim yan tarafa bakıyor bu arada. E, düz olarak baksın isterseniz onu da hemen söylüyorum. Buradaki e, ard arda e, on tane eksiltme yaptığımız yeri geriye getirerek tam ortalama olarak yaptığınızda e, yüz şekli şu kabarık yer öne geldiği zaman direkt size bakacak. Ama ben yan tarafa baksın istediğim için ölçümü bu şekilde yaptım.
Evet, bu e, işlemi tamamlayalım. Kafayı kapatana kadar devam edelim. Evet, son videomuzdan sonra tekrar merhaba. Ee, en son biz e, kesme işlemini tarif etmiştim. E, kapatmaya kadar olan kısmı kapattık. E, içinin elyafını ben doldurdum. Dikim işlemini ben video olarak çekmiyorum. Çünkü neden? Fotoğraf olarak gösterdiğim zaman zaten bu e, yapılabilen bir şey. E, şöyle yakından yine de fotoğraflarım. Alt kısımdan iki, dört, altı, yedi. yedi tane sayıyorum. yedi tane saydıktan sonra iki tane iki sık iğnelik yere e, ağzının başlangıcı alt kısımdan. Gerisi zaten nasıl gidiyor? Üçgen bir şekilde bu yöne ve bu yöne. Nerede bitiyor ağız? Bakın iki, dört, beş. Çoğaltma yeri yapmıştık. beş sırada orayı örmüştük şu kabartı yerini. O kabartı yerinin başlangıcında ağız bitiyor. Yani kaç sırada ağız yapmış oluyoruz? bir, iki, üç sıraya ağzı e, sığdırmış oluyoruz. Bunun dışındaki yerler zaten gördüğünüz gibi e, dışı siyah bir çizgi, e, alt kısımda bir dudak, dil, e, diş olarak beyaz. E, Bunu yapabilirsiniz. Bu sizin kendi dikiminize kalan bir şey olduğu için bunun videosunu ekstra çekmiyorum. Gözlere gelince gözler nereden başlıyor? Bakın iki, dört, beş tane bu e, demiştim çoğaltma yerini örmüştük düz, hatırlarsınız. O kısımdan kirpikler başlıyor. O beş düz örgü ağızla kirpik arasında kalıyor. Buradan üç tane yanlardan kirpik. Sonra gözümüz de bir, iki, iki sık iğnenin arasında yapılmış oluyor gözümüzde. Kaşlar yine gözün bir, iki sık iğne üzerinde, e, hafif meyilli. Kaşlardan sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane gibi bir kısım kapatma işlemiyle kalıyor. Ee, buraya kadar eksik bir şey var mı? Gözümüz üçgen şeklinde. Siyahlık. Ee, siz de zaten bunu bakarak normal işleyebilirsiniz. Zor değil. Buraya kadar olan kısım bu. Ben e, söylemiştim daha önce. Şöyle e, ibiyle yan yana koyduğumuz zaman ibimizi de göstereyim.
İbiyi örmüştük zaten. İbiyle yan yana olduğu zaman ibiye baksın istedim. O yüzden de kafasını hafif yan yaptım. Şöyle olursa anlaşılır. Bacak kısmı düz, baş kısmı sizlere bakıyor şu anda. Bunu, e, direkt kendinize baksın istiyorsanız da onun püf noktası, e, orayı hemen ekstra bir tane daha örmektense size buradan tarif ediyorum. Şu çoğaltma kısmında, e, işaret ipinden sonra yirmi sıra örüp bir tek bir çift bir tek bir çift yapmıştık yedi tane. Bakın ağzın yukarısında bir yer. Sonra da beş taneyi öyle örmüştük. E, o kısımdan bahsediyorum. yirmi tek yapmıştık orada. E, ne yaparız? yirmi tek değil, yirmi beş tek. Şimdi videoyu izleyen, e, izlediğiniz zaman zaten izlemiş olduğunuz için şu an bu söylediğimi anlayabilirsiniz. Ama, e, şuradan yirmi tane teki ördükten sonra biz artırmaya başlamıştık. E, yüzü tam size dönük olsun istiyorsanız yirmi beş tek yaptığınızda çoğaltma kısmınız şu kısımdan başlar, şu kısımda biter. Bu da ne olmuş olur? Tam gövdenin önüne gelmiş olur. Zaten diğer türlü aynı şekilde tarif devam eder. Buradaki sadece beş ilmek geriden örülme durumu, e, Tosi'nin yan bakmasına sebep oluyor. E, beş ilmek daha örüldüğü zaman da düz bakabilir. Bunu da söyledikten sonra şimdi kollarımız. Kollarımızı örmüştük. Zaten bunu, e, örgüyle, e, sabitlemeyeceğim, dikeceğim demiştim. Dikimini hemen göstereyim. Bakın buradan bir tane arka lobdan ördüğümüz sıra var. Arka lobdan ördüğümüz sıradan aşağıya doğru bir, iki, üç tane sayıyorum. üç tane saydıktan sonra tam bacak kısmının yanına denk getiriyorum. Şu şekilde. Bunu böyle bir şekilde düz olarak dikiyorum. Yine aynı ko-, şekilde diğer kolda da aynı olayı yapıyorum. Bu şekilde kollarımızı yandan dikiyoruz. Bunu da tamamlayalım. Evet, kolları da taktıktan sonra Tosi'nin son kabuksuz ve şapkasız hali budur. Ee, hemen biz şimdi kabuk tarifine geçiyorum. Ee, bunun için koyu sarı, hardal sarısı, artık, e, nasıl deniyorsa şöyle bir ip rengimiz var. Açık sarı olmaması gerekiyor çünkü. E, Peria'nın kullanıyorum ben. üç milim tığla örüyorum yine. E, sizler, e, bu kalınlıkta ip temin ederseniz markası artık elinizde ne varsa ona göre örebilirsiniz. Ee, sihirli halkamı yapıyorum. Bu ön kabuk tarifi. Ee, alt kısım yani göbek kısmı. Göbek kısmı için sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğnemi yapıyorum. Çekiyorum. Kaydırmayla birleştiriyorum. Hemen işaret ipimi koyuyorum. Şimdi her ilmeğin başına çift batıyoruz. altı taneyi on iki tane haline getiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen işaret ipimi arkaya doğru alıyorum. Şimdi bir tek bir çift örüyoruz. Bu sıramız bu şekilde. Bir tek, bir çift. Çift kısımların altı zaten yine çift gelecek. Bunu her videomda söylüyorum. Yanılmamanız için en güzel takip yöntemi. Ee, bir tek, bir çift dediğiniz zaman zaten alt kısmında çift varsa çift battığınız yer doğru demektir. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şimdi işaret ipimi geriye doğru alıyorum. Bu sıramda da iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Şimdi daha fazla videoyu uzatmadan buradan şunu söyleyeceğim. iki tek bir çiftten sonraki sıram üç tek bir çift, sonra dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift, yedi tek bir çift, sekiz tek bir çift şeklinde dokuz tek bir çifte e, Ben yeterli olacağını düşünüyorum. dokuz tek bir çifte yeterli olmazsa bir sıra daha öreriz. En fazla kabuğun alt kısmı on tek bir çift olmalı. O kısma kadar örelim. dokuz tek bir çifte kadar örelim. Ölçelim. Eğer bir sıramız eksik kalırsa tamamlarız. Tamam olursa da kabuğu burada kesmiş oluruz. E, alt kabuk tarifimiz de e, bu kadar olmuş olacak. Hemen örelim. Evet. E, şimdi söylediğim gibi dokuz tek bir çift e, uygun geldi ön kısmına. E, onuncu sıraya gerek kalmadı. Bakın şu şekilde yerleştirerek sırayla dikeceğiz. Bu alt kısmı olacak. Şimdi e, üst kısmının kabuğunu da aynı şekilde e, ben hemen buradan ördüm ve gösteriyorum. Alt kısmının kabuğunun örümünün aynı şekli. E, burada dokuz tek bir çifte kadar ördük. Burada on iki tek bir çifte kadar öreceğiz. E, sırt kısmını e, dokuz, on, on bir, on iki birkaç sıra daha fazla öreceğiz. Şöyle bir bombe oluşuyor sırtında. Zaten bu bize lazım. İçine azıcık elyaf dolduracağım. Kenarını o şekilde dikeceğim. Ama e, bitirmeden önce küçük bir ayrıntı daha. Kabuk görsel olarak yukarıdan görüneceği için alt kısmında buna gerek yok. Üstte bunu bir sıra şu şekilde gidiyoruz kenarını. Her göze batarak döndürüyorum. Bu tekniği ben e, sık kullanıyorum. Daha önceleri izlediyseniz kenarını böyle eksikmiş gibi göstermiyor. Gayet de hoş bir görüntü de oluşuyor. Batıyoruz. Biraz bol bir tur döndürüyorum. Alıyorum. Bakın şöyle kenarı buradaki ile buradakinin farkını gördüğünüz zaman neden bu şekilde yaptığımı da anlamış oldunuz. E, çünkü hoş bir görüntüsü olacak kabuğumuzun. Bunu bu şekilde bitirelim. Sonra da e, bunu sırt kısmına dikelim. Diğerini de göğüs kısmına dikelim. Sonra da şapkasına geçelim. Bakın böyle bitirelim bu sırayı. Evet, kenarının örgüsünü de bitirdikten sonra bu şekilde bir kabuğumuz oldu. Bakın e, şu yan taraftan şu kısmı enseye gelecek şekilde Şöyle yerleştirelim. Kenarından beri dikelim. Yine aynı şekilde alt kısmından ördüğümüzü de, e, aynen bu kısım boyuna gelecek şekilde dikelim. E, sonra da siyah bir şerit gideceğiz dikişle. Onu da göstereceğim. Ama onun öncesinde biz şimdi şapkanın tarifine geçelim. Şapkamız için Peria'nın mavi ipini kullanıyorum yine. İbi de kullanmış olduğum elbisedeki ve ayakkabıdaki ipin aynısı. Hemen sihirli halkamı yapıyorum. İçerisine dört tane ilmek sık iğne yapıyorum. Çekiyorum. Kaydırmayla birleştiriyorum. Kaydırmayla birleştirdikten sonra her göze iki kere batıyorum. dört tane olan sık iğnemi sekiz tane haline getiriyorum. sekiz. Arkaya alıyorum ipimi. Şimdi bir tek bir çift örüyorum. İpimi geriye alıyorum. Şimdi iki tek bir çift örüyorum. Pardon, şuradan şöyle. Bir, iki, bir çift.
İpimi geriye doğru alıyorum. Şimdi buradan arka lobdan bir sıra örüyorum. Evet, arka lobdan ördükten sonra işaret ipimi koyayım. dört sıra düz olarak örüyorum. Bir sıra örmüştük. Bir sıra daha ördüm. iki. Şimdi üçüncü sırayı örüyorum. İpimi geriye doğru alıyorum. Bir sıra daha örüyorum. Arka lobdan ördüğümüz sıra dahil olmak üzere dört sıra böyle örüyoruz düz bir şekilde.
Evet, işaret ipime geldim. Şu şekilde bir çıkıntı oluştu. Bunun içine elyaf dolduralım dikerken. Şimdi şapkamızın geniş tarafına e, geçiyoruz. Şimdi yine arka lobdan bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tek bir çift şeklinde ördük. İşaret ipimi geriye alıyorum. Şimdi arka lobdan değil, normal bir şekilde bir, iki tek, bir çift. Bu sıramı da bu şekilde devam ediyorum. iki tek, bir çift. Evet, iki tek bir çift sıramı da bitirdikten sonra bakın şapkamız yavaş yavaş şekil almaya başlıyor. Şu çıkıntıyı hafif içeriye doğru dikeceğiz. Şu görüntümüz olacak. Bunu biraz daha genişletelim. Şimdi bir, iki, üç tek bir çift. beş tek bir çifte kadar örelim.
Evet, şapkamızda dört tek bir çifte kadar ördüm. beş tek bir çift dedim ama beş tek bir çift birazcık büyük gelecek gibi benim, e, tosbik boyutuna. E, sizler de yine ölçebilirsiniz. Şapka biraz daha büyük olsun isterseniz bir sıra daha gidebilirsiniz ama ben yeterli görüyorum şu anda. dört tek bir çifte bırakalım diyorum. Şu şekilde yapacağım çünkü dikeceğim şapkasını. E, buraya kadar şapkamız böyle. E, kenarını yine aynı şekilde, e, kabuğuna yaptığımız gibi ters döndürerek bir sıra devam edelim ki böyle yarım kalmış bir görüntü olmasın, hem de güzel bir görüntüsü olsun. Şöyle sırayla gidiyorum. Sizler de bir sıra böyle gidebilirsiniz. Şu şekilde, e, bir sıra gidelim. Sonra da şapkamızı dikelim. Evet sevgili örgü severler, Sihirli Halka izleyicileri, e, Tosi amigurumi oyuncağımızı, e, burada tamamlamış oluyoruz. E, sizlere en son, e, dikim aşamasında kalmıştık. Göğüs kısmını diktim kenarlarından. E, şöyle göstereyim. Kabuğunu yine diktim. Dikiş ipiyle gelişigüzel kare kare bu şekilde şekiller verdim. Şapkasını diktim. Şapkasının kenarına herhangi bir aksesuar, yani çiçektir, bir şeydir koymak isterseniz, boş görürseniz bu sizin tamamen zevkinize kalmış. Ben bu şekilde yaptım şimdilik. Ee, diğer türlü anlatımda eksik kalan bir şey şu anda yok. Bütün aşamalarını sizlerle paylaştım. Sizler de, e, örüyorsunuz. Örerken de görüyorsunuz. E, videolarımızdan da görerek tahmin edersiniz ki bunlar çok büyük emek işi. Severek yapıyoruz fakat, e, gerçekten vakit ve emek harcayan bir şey. E, bu sebeple sizlerden mutlaka desteklerinizi bekliyorum halkamızın genişlemesi adına. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, e, bekliyorum. Takıldığınız bir yer olduğu zaman, e, yazarsanız, e, mutlaka ulaşırsanız yanıtlarım, aydınlatırım. Bunun dışında, e, şu anda artık, e, oyuncağımız oynamaya hazır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.